Zeynep seviyordu insanları, çok seviyordu. Hayvanları severdi küçükken. Hayvanları çok seviyordu. Öyle bir kızdı. Genç olduğu zaman da çok şey öğrendi artık. İnsanları seviyordu. Kızım zaten durmazdı. Okuyan insanları etrafındaydı. Her şeyi biliyordu. Nasıl konuştuğu zaman hemen biliyordu. Yani demciler seviyordu kızım. Öyle bir kızdı. Ben de öğrendi doğrusu. Ben eskide, ben köyde geldik. Çalıştık, emekliydik. Ezildim. Öyle devrimcilere ben arkadaş oldum. Peşimde de kızım benim gibi durmadı Zeynep artık. Baktım ki Zeynep bende çok geri gidiyor, ileri geliyor. Dedim gitme kızım. Dedi ki anne, benim arkadaşlarım değil de senin arkadaşların da niye öyle diyorsun bana? Zeynep ondan sonra anladım. E, evlat daha başkadır biliyor musun? Korkuyordum Zeynep'te, gidiyordu. Mesela e, bizim insanlar burada oynuyordu. Burada bizim Kürtçe şey yakıyorlardı. E, ağaç yanıyordu. Oynuyorlardı üstünde. Hiç buradaki bilmiyordu. Zeynep topluyor onları, götürüyor. Ben de dükkandaydım. Akşam geldim artık karanlık. Yanıyor oralar. Erkekler oynuyor etrafında. Koşa koşa geldi, beni aldı. Anne dedi, çantanı ver bana, sen git erkeklerine gir oyna. Yoksa bayanlar girmiyor dedi. Yorgunum kızım dedim ya. Ya anne gel dedi. Gel sen ağaçlarına, erkeklerine gir oynasın ki bayanlar da girsin dedi. Ben gittim, evet erkeklerin arasına girdim oynadım. Bana dedi anne, kızlar, bayanlar girdiği zaman dedi anne sen çık o. Zeynep o zaman burada öğrendi insanlar. Zeynep ondan sonra devrimcilere girdi artık. Her tarafa da giriyordu. Kapalı insanları mesela insanlar giriyordu ya, okuyorlar, kapatıyorlardı ya bayanların üstünü. Zeynep açıktı benim gibi. Anne diyordu, gidip kafanı kapatıyordu, ben öyle okuyorum. Hava ise açıktı. Ona yardım ediyordu biliyor musun? Karşı çıkıyordu. Diyordu ki anne sen de peşimde gel, sen de kapat, sen de beni şey yap, onlara yardımcı ol diyordu.
Kapağına insan, gözler kapatıyor bayanları ya, bırakmıyorlar ya. Anne dedi sen de gir. Beni götürüyordu peşinde beraber. Zeynep herkesle arkadaştı. Sen Alev misin, Sünnisin öyle bir şey yoktu. Dedi ben okuyacağım dedi. Amcam da Sivas'taydı. Amcam çağırdı gelsin dedi okusun üniversiteyi. İşte gitti oraya girdi. O arada da Zeynep öldürdüler. Oradan. Akşam ben geldim. Yatağa girdim yattım. Yoruluyordum ya, çalışıyorduk biz. Anne dedi, kalk dedi, yüzünü yıka içeri gel. Gittim ellerimi yıkadım geldim. Baktım o dedeyi öldürmüş, cemevinde öldürmüşler. Anne gidelim dedim, ben gitmem kızım. Gitmeyelim dedim. Zeynep hemen yağıma yapıştı. Anne sen nasıl Alevisin dedi ya. Daha Sivas'ı yaktılar. Bir sene olmadı dedi. Sıra size de gelir anne dedi. Ben dedim gitmem. Korkuyorum çünkü Zeynep'te biliyorum. Yok gitmiyorum dedim. Zeynep ben yok gelmem dedi. Zeynep topladı insanları burada. Mecbur olduk beraber. Bir sürü arabalar vardı. Gittik beraber, yolda gittik. Yoldan çok insanlar var yürüyor. Yürüyerek gidenler. Dedi ki baba ben de yürüyeyim mi? Babası dedik bak kızım ben seni getirdim, beni üzme, beraber gidelim. Ses çıkarmadı. Babasını hiç üzmezdi babasını. Geldik cemevine girdik içeriye. Baktım insanlar aşağı tarafında yürüyorlar. İnsanları götürmüşler, içeri almışlar. Hastane polislerini oraya. İnsan gidip top gidiyor ki insanı işte alsın getirsinler. Ee, içeridedir ya. Arkadaşı bırakın gelsin ki geri gelsinler. Ben gitmedim. Kızım gitti. Gitme dedim. Zeynep gitti. Sırtıma dayadım oraya. Bir akrabayla beraber gitti. Ben de orada oturuyorum. Küçük bazı insanlar silah, para veriyor, sopa veriyorlar. Vurun yollara, iş yerleri. Vuruyorlar oraya. Girin, kırın, alın diyorlar. Ben de orada bağırdım. Bir dedim ki ya siz burada ne istiyorsunuz? Yani onlar mı öyle bir şey yapıyorsunuz diye. Baktım yavaş yavaş geliyor, babası kafasını takmış, sırtına koymuş, konuşuyor. O da annen sinirlenir diye. Geldi bana dedi ki anne sen babama ne laf söylüyorsun? Ama dedim bak sen bizi üzüyorsun. Cemevinde kaldık biz. Saat beş, beş oluyordu artık. Dedim hadi gidelim yani dükkanımız vardır kızım.
Dedi ki baba ben burada kalayım. Yarın ölüler var. Götürüyorlar. Ben de yardım orada. Onun peşinde gidelim onlar dedi. Babası dedi yok kızım gel beraber gideriz. Babası üzmedi daha. Geldik beraber. Eve geldik. Sabah zaten dükkanım vardı. Babası dedi ki ben kızımı götüreyim sen yat dedi bana. Dedim yok. O yoruldu. Uykusuz kaldı. Zeynep'im yatsın dedim. Nerede bilim ki? Dükkana gittim. Telefon etti. Anne dedi yemeğimi hazırladım. Her şeyi hazırladım. Kazıya gideceğim dedi. Hani ölenler gidiyorlar ya onların peşinde gideriz dedi. Gitme dedim kızım. Yok anne giderim. Dedim ki gidersem o almazlar içeri. Anne almıyorsa e, gelip geleceğim dedi. Gidişi oydu. Telefon ettiler bize. Dediler ki gelin Zeynep rahatsızdır dedi. Doğrusu babası doğru söyle Zeynep öldü mü? Yok dedi ölmedi. Ama kötüdür gel dedi. Beraber gittik. Birisi bizi aldı götürdü orada. Dükkanda bıraktık geldik. Gittik orada Zeynep'i gördük. Gir dedik, içeri girdik dedi ki Zeynep iyi midir? Doğru söyleyin. Zeynep'im ne diyorsunuz doğru? Dedi oturun bir bayan iyidir dediler. Peşinde bir genç bir bayan içe, devlette çalışan birisi. Ona diyorlar git söyle. Ben bekliyorum bu tarafta. Baktım bir bayan geldi. Diyor ki ben nasıl söyleyeyim bunu, ağlıyor kız. Ama ben fark ettim. Koşa koşa gittim. Kızım dedi, doğru söyle. Evet teyze dedi. Kızım öldü dedi kızım. Öyle öğrendim kızımı. Biz iki defa hastanede ben girmedim. Kötü oldum giremedim. Eşim bir kere girdi. Ee, sabahta gittim hastaneye. Kimseyi almadılar. Bir sürü aileler. Kimse gitmedi. Ben gittim içeriye girdim. İçeride bana yetkili polisler bana ne dedi biliyor musun? Kürt dedi ki Kürtler kızını öldürmüşler. Dedim ki bana bak dedim. Ben Kürt'üm dedim. Kürtler kızımı öldürmedi. Siz öldürdünüz kızımı dedim. Siz yaptınız var dedim. Kimseyi almadılar, ses çıkartmadılar. Girdim içeri, beni içeriye. Dedim ki ellerini vurmayın kızımı. Dışarıda iki tane bayan aldım. Elini pis ellerini vurmayın kızımı dedim. Ben elimi yıkarım kızım. Kızımı öyle yıkattırdım. İki tane genç bir kız var, onu da yıkadık. Baktım top bir şey var, yanmış. Avukat geldi oraya. Avukata dedim ki bu nedir dedim, siyah bir şey. O da arabaya binmiş getirmişler, yakmışlar. Top gibi olmuş.
O da odur dediler bana. Orada gördüm onu. Zeynep'im üstüne kırmızı koydum üstüne. Hani yeşil koyuyorlar ya. Kırmızı koydum Zeynep'in. Bana dediler ki, niye dedi kırmızı koyuyorsun Zeynep'in üstüne? Dedim ki, Sivas'ta yaktınız çoluk çocuğumuzu, bu kanımızdır dedim. O yüzden koyuyorum dedim. Hep yakıyorsunuz bizi, yakıyorsunuz, öldürürsünüz çoluk çocuğumuzu. Onun için söyledim. İşte ondan sonra başka nereye götürsen götür dediler Zeynep'i. Ama kazıya götüreceğim kızımı. Çünkü kızımı oraya vurdunuz dedim. Bırakmadılar. İçeride demciler vardı. Doldurmuşlar orayı, kimseye almıyorlar. Eğer Zeynep'i bırakırsalar burayı açıyoruz diyor. Yoksa açmıyorlar. Neyse söz verdiler bize. Biz dedik tamam biz geliriz. Orayı açtı. Hani demciler kapatmıştı ya orayı. Bir almıyorlar. Yoksa bırakmazlar. Bırakın dedim. Biz geliyoruz dedim. Zeynep'i buraya getireceğim. Götürdük. Öyle geldik. Kötüydü yeri. Dedim ki kabul etmem. Kızımın yeri kötüdür. Sonra gittik bir yer aldık. Bütün ailelerim hani ölen, ölenler var ya çoğu oraya bir ayrı getirdik. Tek götürdük Zeynep'i. Yani sırayla bırakmadılar. Sırayla verdiler. Yani biri bir gün yaptı, öbür gün öbür gün koydu. Kaç senedir yanıyoruz böyle. Bu acıyla çekeriz kızım. Böyle devlettir. Devletimiz değil ki kızım, devletimiz olsaydı bize bunlar yapmazdı. Bak üç tane insanlarımız var. İkisi de bak burada, bakın orada. Amca çocuklardır. Zeynep hep akrabalardır. Amca çocuklardır. Zeynep'ten sonra Murat Avrupa'daydı, geldi. Askere geldi. Dedi ki ablam daha yeni kanı yerdedir. Ben nasıl gideceğim dedi. Çıktı dağlara çıktı Zeynep. Arkadaş amcası oğlu. Ali, e, Murat. Murat'ı orada öldürdüler. Biz gittik. Murat'ı gördük. Murat'ın ne dişleri vardı, ne parmakları, hiçbirisi yoktu. Yaktı, kesmişler, öldürmüşler. Neler çektik biz yavrum. Bu devlet bizim devletimiz olsaydı bunu yapar mıydı bizi? Hale de çekiyoruz biz bunlarda. Alevilere, Kürtlere düşmandırdı. Ne istiyor bizlerde? Biz kardeşiz diyorum. Hep kardeş. Dünyalı kardeş olalım artık yeter. Düşman olmayın bizlere. Biz size yanlış bir şey yapmıyoruz ki. Siz yapıyorsunuz bize. Yalnız ben değil, binlerce insanları devlet uçakla uça, uçakta çocukları, insanları doğuda Paramparça ettiler. O da benim gibi annelerdi. Anneler çocuğunu ölü, ölüyor. Dola, hastane dolaba koyacak ki çürümesin diye. Hangisi çekmez? Hepimiz, hepimiz de çektik. Bu insanlar bak dağlara çıktı, insanı yaktılar. Ya işte yani evde otururuz ama ya rahat değiliz. Rahat değiliz biliyor musun? Yanıyoruz, yanıyoruz. İşte anneye bakıyorum. Kaç kışın kapının önündedir o anne. İki tane yavrusunu dükkanda öldürdü. O anne dolaşıyor. Dersim'de bir kızı götürdüler değil mi? Yaktılar. Yok.
Bir şey alacağım.
Anne bari yoktur. Anneler, bayanlar el ele versin ki yoksa bu böyle dönmez. Böyle gider. Oğlumdur bu.
Bebek olan benim, yanımdaki Zeynep.
Murat amcaoğludur. Zeynep'imdir. Ha Rıza.
Rıza Poyraz.
Zeynep'imden sonra bunları öldürdüler. Ondan sonra bu dağa gitti. Dağda öldürdüler. Bu da
Rıza'yı da e, şubeden beşinci kattan aşağı attılar.
şeyde ee, Zeynep budur. O da yine arkadaştır.